Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte her şey pembe polisten kaçacağız. Şu pasta yiyelim mi bir?
Evet. Tamam.
Oha, bir şey çıktı.
Al, alalım.
Ne, ne yapacağız?
Ha, şurayı kazacağız kesin.
Buraya mı kalacağız?
Ama nedense kazamıyoruz.
Ay şunu da öpüş. Ha, ben kazıyorum.
Heh, hadi girelim.
Ya girilmiyor. Ya da.
Birazcık daha kazmamız gerekiyor ben.
Ha, oh ben geldim.
Tamam.
Dur. Aa, bu ne? Arkadaşlar bence gayet güzel. Normal parkurlara benzetmeye çalışmışlar. Ama yani benzer sayılır yani, onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar gerçekten
Ay düş. Ay arkadaşlar, aa arkadaşlar, ah, bitti. Aa! Burada ne vardı öyle? Kesin karşımıza çıkacağız. Çıkacak.
yok, çıkmadı.
Oh, aa ailelerini bak, şu karşıda aileni öğren diyor. Şu babaannesidir. Kesin. Tamam, ben öldüm kanka, bekle.
Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir parkur.
Kanka, biz kanka olduğumuz için birbirimize kanka diyoruz.
Gel kanka.
Dur kanka bekle, şu kapıyı açayım. Hı. Oha arkadaşlar, öpücüklerden öldürmüşler adamı. Kanka sen beni beklemiyorsun. Heh. Bismillahirrahmanirrahim lan.
Uçuş var.
Lan ha, şuraya gireceğiz. Ha, ben çıktım. O neydi be?
Ses neydi ya?
Aa!
Ah!
Bismillahirrahmanirrahim. La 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 la.
Vallahi ben bulduğum yere giriyorum. Ha.
Ben de. Anneciğim arkamızdan geliyor. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
Tamam. Hadi zor biraz.
Arkadaşlar gerçekten ya kanka. Kanka.
Bekliyoruz.
Ne? Arkadaşlar benzetmeye çalışmışlar işte, ne yapalım. Arkamdan koşturuyor cadı gibi. Uy. Bekle kanka.
Şurada bir düğme var, ona bas.
Bastım. Ah, ya hep düşüyorum.
Kanka istersen yapayım.
Tamam. Dikkatli yapacağım arkadaşlar. Durun, olmuyor bir türlü. Lan altta kim var? Oo, değişik.
Arkadaşlar bayağı şey oluyor. Çok zor oluyor.
Aynen arkadaşlar, öyle bizim düştüğümüze bakmayın. Oynayın, görürsünüz ne kadar zor olduğunu.
Evet arkadaşlar kolaydayız.
E,
Bakın da kolaydayız.
daha kolaydayız.
Şimdi
Ayrıca ben ismini alta yazacağım. Oradan e, Roblox oynayan arkadaşlarımız oradan bakarak izleyebilir. Kanka,
Aa, ben de senin için kendimi öldürdüm ya.
kanka bu sefer olacak. Bak şimdi göreceksin.
İnşallah.
No diyorum. Gel başımdan gel. Gel peşimden. Gel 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 gel. Anca çıkıyorsun zaten. Ya ben şuraya atlayamıyorum ya. Şuraya atlayabilen varsa.
Kanka istersen yapayım yapayım ben sonra yapayım.
Whee! Oh, çıktım sonunda.
Neredesin ha?
Geliyor mu?
Geliyorum.
Arkadaşlar artık yavaş yavaş yürüyorum.
Arkadaşlar yavaş yavaş gidersen daha iyi olur.
Ay arkadaşlar. Uh, bekle. Aa dur. Aa ne oldu şimdi? Bismillah.
Şuna basalım.
Aha. Yerleştirin. Evet arkadaşlar. Açıyor.
Niye açılmıyor? Bir dakika. Düğmeye mi basmam? Ha ben anladım.
Açılmıyor. Aa, aa ben de anladım. Ha, şunu şuraya koyacağım. Değil mi?
Bir dakika.
Ya düşüyorsun kanka benimkine.
Kanka sadece ben mi düşüyorum?
Kanka bir çekil önümden.
Bir dakika ben mi çıkayım sonra sen çıkarsın. Arkadaşlar şu an bakmayın. Aa çok kolay nasıl geçemiyorsunuz demeyin. Çünkü şuraya bir dakika sen de gel.
Arkadaşlar. Şunu koyamıyorum.
Yerleştir de yeter.
Ya!
Arkadaşlar ben gideyim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni beklemiyor.
Kör bekliyorum da. Keşke beni de görseler arkadaşlar.
Oh, koyun artık. Koydum, hele bir düşerse artık.
Efendim. Tamam beş dakikada. Tamam bir dakika.
Uh, arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar çıktım şuradan. Oy burası ne böyle? Ben bunu tek bir tane ile yapabiliyorum.
Aa yanlış yere indim. Ay, kanka, kanka çok kötü yere indim. Kanka ben öldü şey gitti.
Nereye gittin?
Peki sana bakayım dedim.
<gasps> Öldüm ha.
Kanka yapar mısın şunu?
Kanka bir dakika, şu an bir şeyle uğraşıyorum. Ben bir taneyle yapıyorum yani. İki taneyle değil. Oh bismillah. Kanka geliyor mu?
Bir dakika nereye gideceğiz ya burada? Heh.
İlk kapıyı açalım. Ay! Görüşürüz kanka.
Ben nereden geliyor?
Aa! Uh. Arkadaşlar arkadaşım gidiyor. Bugünkü videomuz bu kadar olsun.